Mert'cim senden dinleyelim, film nasıl oldu? Sen beğendin mi filmi? İzledin, neler düşünüyorsun?
Üçüncü kez izleyince biraz bıkkınlık geliyor da.
Evet. <laughs>
İyiydi.
Çocuklar ve dürüstlükleri.
İyi miydi? Bu senin ilk filmin mi?
Evet.
İlk filmin. Aslında futbolcu olmayı istiyormuşsun, doğru mu?
Evet ama sonradan bir kere oynayınca oyuncu olmak istedim.
Oyuncu olmaya karar verdim. Bir şey söyleyeyim. İlk sefer içinde ciddi güzel de bir oyunculuğu var. Yani hani doğal, samimi. Hocam ne diyorsun Tarık abi? Senden dinleyelim.
Bence de öyle.
Hem Mert'i dinleyelim hem aslında biraz Avrupa'yı bize anlat. Gireceğiz reklama ama daha var. Avrupa'yı bize biraz anlat, turneyi anlat ya da filmdeki çalışma durumlarını anlat. Almanya'da film çekmek nasıldı?
Ya olağanüstü iyiydi. Yani ben Eyvah Eyvah 2'de tanıştım Atay'la ve muhteşem bir zevk aldım. Burada sonradan katılmama rağmen Almanya'da bir 9 gün birlikte çalıştık. Mükemmel günler geçirdik. Olağanüstü bir senaryo.
Alman ekibiyle mi çalıştınız, bizim ekiplerle mi çalıştınız?
Orada Alman ekip de vardı. Türklerle ortak ekipler kurulmuştu. Çok başarılıydı tabii oradaki ekipler. Muhteşemdi. Burada da Antalya'da çalıştım.
Antalya. Antalya'da nerede çektiniz abi?
Evet.
Kemer'de mi?
<clears throat> Neydi?
Tekirova.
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 Tekirova. Çok güzel duruyor mekanlar.
Tekirova.
Evet.
Yani güzel yani sayende.
Olağanüstü, olağanüstü.
Faselis, Tekirova.
Gerçekten olağanüstü.
O civarlar.
Evet, harika. Buradaki çekim ne kadar sürdü, ne kadar kaldınız orada?
Antalya'da 5 hafta kadar kaldık. Almanya'da 4 hafta kadar kaldık. İstanbul'da da bir haftalık bir çalışma
Bir hafta İstanbul.
Bir hafta, evet.
oldu. Yani aslında bayağı uzun bir film oldu.
Bak 2 ay. Evet.
2,5 ay gibi.
Ama çok fena bir film oldu bence. Yani fena bir film yani. Çok fena.
Senin rolün orada Atan'ın menajeri demeyeyim de daha doğrusu antrenörünü oynuyorsun.
Antrenörü. Antrenör. Yani abi kardeş gibi yaşayan, hayatını sinesini yemiş.
Hocam biz tabii Muhammed Ali Clay, Frazier, kim vardı işte bizim bildiklerimizden Foreman,
Foreman.
Sonny Liston falan.
sabaha karşı TRT'de yayınlanır tek kanal olduğu dönemler 70'li yıllar, sabaha karşı uyanırız maç var diye, kalkar o maçları izleriz.
Evet.
Rahmetli Cemal Kamacı, Hüseyin Tatar vardı herhalde değil mi?
Evet.
Yine boksörlerden. Hani bildiklerimiz onlardı.
Hı hı.
Boks bizim için önemliydi. Sen de herhalde biraz oralardan gelen şeyleri mi tartarak mı role hazırlandın? Yoksa bir boks antrenörüyle gidip yarışmadın
Yani bana bu rol oynayacaksın dediler. Ben o rolün ne gerekiyorsa onu yapmaya çalıştım. Yani tabii kafamda böyle bir şeyler var yani işte soignörler, antrenörler çok izledim böyle şeyleri.
Evet.
Yani ama kendimden çıkardığım bazı şeyler de oldu tabii. Ve iyi oldu tahmin ediyorum.
Belki devamını zaten izleyenlere. Şimdi burada uzun uzun oturup da filmin şurada bu oynandı, burada bu oynandı diye sohbetini yapmayacağız. Reklama gitmeden önce sevgilinin evden hocam tıkırdayalım biraz.
Tıngırdayalım değil mi abi?
Bir
Evet ya.
Tıngırdayalım o zaman.
parçayla geçelim reklama. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Orkestramız hazır. Kanuncumuz burada. Senin orkestra zaten ut mut her şey, klarnet var. Ata da bugün burada. İlerleyen dakikalarda hep beraber burada bir coşarız değil mi?
Tabii ki tabii ki.
Eyvallah.
Sadece mikrofonu alıyorum.
Çok ilgilendin. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.